Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içi kat kat, dışı çıtır çıtır enfes bir milföy börek tarifi hazırladım. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Sizlerin de bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için öncelikle 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ve 1 tatlı kaşığı kuru mayayı yoğurma kabının içerisine alıyorum. Hamurun güzel mayalanması açısından su ve sütün ılık olması önemli. Maya ve şeker güzelce eriyip aktifleşene kadar karıştırıyorum. Şimdi içerisine ununu eklemeye başlıyorum. Ununu ekledikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu da ekledikten sonra spatulamla hamur yoğunlaşana kadar güzelce karıştırıyorum. Tarifim için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Sizler 4 su bardağından sonra ununuzu kontrollü bir şekilde eklemeye başlayın. Burada spatulayı çıkardıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Sizler ununu eklerken kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Un miktarı unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Hamurumu güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri liste halinde açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hamuru yoğurma kabının içerisinde yoğurduktan sonra şimdi tezgahın üzerine unluyorum ve tezgahın üzerine alıyorum. Birkaç dakika kadar da tezgahın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim. Hamurunuzun güzel ve özlü bir hamur olmasını istiyorsanız hamurunuzu güzelce yoğurmanız çok önemli. Hamurum iyice pürüzsüzleştikten sonra şimdi tezgahın üzerinde güzelce toparlıyorum ve 4 eşit parçaya kesiyorum. 4 parçaya kesmiş olduğum hamurun her bir parçasını bu şekilde avucumun içerisinde toparlayarak bezeler haline getiriyorum. Yaptığım bezeleri bir tabağın içerisine unladıktan sonra tabağın içerisine alıyorum ve üzerini bir poşetle kapatıp yaklaşık 20 dakika dinlendireceğim.
20 dakikanın sonunda dinlenmiş olan bezelerin üzerini açıyorum. Tezgahın üzerine unladıktan sonra bir tanesini tezgaha alıyorum. Üzerini de güzelce unladıktan sonra şimdi parmaklarımla önce bu şekilde biraz büyüttükten sonra şimdi oklavayla açmaya başlayacağım. Ben hamurlarımı açarken oklava kullandım. Sizler dilerseniz merdane ile de hamurlarınızı açabilirsiniz. Hamurumu güzelce unladıktan sonra açmaya devam ediyorum. Hamurlarınızı bu kalınlıkta açmanız yeterli olacaktır. Şimdi açmış olduğum yufkayı kenara alıyorum ve bir diğeriyle devam ediyorum. İkinci bezeyi yine tezgahın üzerine unladıktan sonra hamurun üzerinde güzelce unlayarak tekrar açmaya devam ediyorum. Son hamuru da aynı büyüklükte olacak şekilde açtıktan sonra üzerine eritmiş olduğum 100 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ karışımından döküyorum. Yağı hamurun her tarafına temas edecek şekilde döktükten sonra fırçayla güzelce sürüyorum. Açmış olduğumuz diğer yufkayı birincinin üzerinin her tarafını örtecek şekilde kapatıyorum. Her bir hamuru diğerinin üzerini komple kapatacak şekilde örteceğiz. Tekrar üzerini yağladıktan sonra 3. ve 4. yufkayla aynı işlemleri yapmaya devam edeceğiz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak düşecektir. Dördüncü ve son yufkayı da üçüncü yufkanın üzerine serdikten sonra güzelce üzerini yağlıyoruz. Tüm hamurları üst üste kapatıp yağladıktan sonra şimdi kenarlarından bu şekilde çekiştirerek açıyorum. Kenar kısımlarından yavaşça çekiştirerek hamuru büyütebildiğim kadar büyütüyorum ve kare bir form veriyorum.
Hamuru yeterince büyüttükten sonra şimdi içerisine rendelemiş olduğum kaşar peyniri ve beyaz peynir karışımından serpiştiriyorum. Peynirleri eşit bir şekilde hamurun üzerine dağıttıktan sonra şimdi hamuru bu şekilde uç kısmından katlıyorum içeriye doğru. Elimle yavaşça bastırıyorum. Tekrar hamuru aynı şekilde katlamaya devam ediyorum. Dilerseniz bu katlamış olduğunuz boş kısımları da tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürebilirsiniz. Tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Denedikten sonra da hemen videonun altına yorum yazarsanız tarifi yeni denemek isteyenlere bir fikir olacaktır. Videomu görmesini istediğiniz dostlarınızla da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hamurumu gördüğünüz gibi güzelce katlayıp hazırladım. Şimdi eşit parçalara kesiyorum. Ve hamuru iki parmak eninde olacak şekilde dilimlere kesiyorum. Kesmiş olduğum dilimleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Dilimlerin üzerine elimle hafifçe bastırıyorum. Bir yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Şimdi üzerlerine sürüyorum. Yumurtalarını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum 190 derece alt üst ayar fırına üzerleri kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Milföy böreklerim piştiler. Şimdi fırından çıkarttım ve sizlerle de yakından doku testi yapalım. İçerisi kat kat ve dışı çıtır çıtır nefis börekler oldular gerçekten de. Şöyle ikiye kesip içerisini sizlerle daha yakından da paylaşmak istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bütün katları sayılıyor. İçi kat kat, dışı çıtır çıtır, gerçekten nefis görünüyor. İçinin bol malzemesiyle de şahane bir börek tarifi oldu. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer güzel lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.